Ve onu da aldıktan sonra Klein de Always'i düşürdü. Devamında Klein.
Oho, Klein.
Confix Klein üç skor çıkartıyor Klein. Ne yapıyorsun?
Klein muhteşem bir oyun Klein'den.
Forze'yi düşürdü. Ravdi geldi. Jax'i düşürdü. Ravdi geldi. Ruşe'yi düşürdü. Bir de üstüne Laura'yı almayı başardı.
Rowdy! Müthiş skorlar.
Son tam bunu dedikten sonra Vitra Temi'yi aldı gibi A bölgesinde bir tane daha deneyecek ve Beku'yu düşürecek ve Beku'yu tam kafada üstüne bir de P T R N G'yi alacak.
Oo, Vitra.
Rampa tarafında keserse toplamda dört skor çıkartacak ama Vitra bir anda bütün takım arkadaşlarıyla beraber yolu açmış oldu. İkinci roundumuzda başlıyor şu anda Zula Süper Lig'de. Üçüncü serimizdeyiz. Aa, Surprise Stolz'u çok ince gördü ve düşürdü.
Yani çok ezbere bir vuruş. Stolz'un onu bence kanmaması gerekiyor. Surprise!
Surprise Pasika'yı da alacak. Devamında Surprise üç skor.
Surprise! Neler yapıyorsun?
Surprise dört alacak. Surprise beşinciyi getirebilir mi?
Surprise T K'ya doğru gidiyor.
Yani Rambo'yu getirin bana diyor şu anda. Arıyor Rambo'yu böyle. Yani dedektör var sanki. Rambo'yu da aramayı.
Karşılaşacaklar.
Karşılaşacaklar. Bir denedi, ikinciyi denerse T K gelebilir şu anda Surprise'dan. Surprise T K'yı getirecek.
Surprise T K!
Zoni ve Zoni yalnız Jigset'i düşürdü. Ve onun nerede olduğunu biliyorlar artık. Hemen peşine düşen bir Face ve Valkes var. Zoni ikinciyi çıkardı. Zoni devamını getirme. Zoni üç.
Zoni! Neler yapıyorsun?
Zoni dört. Zoni beşinciyi getirir misin? Zoni daha ince bir pozisyon alıyor. Şu anda Rowdy'yi gördüğü gibi düşürmesi an meselesi olabilir.
Oo, Zoni!
Zoni T K'yı da aldı ve round'u kazandırtmayı başarıyor takım arkadaşlarına. Biz burada durmayız diyor.